T V Bolu nokta com.
Ailesinin saygıdeğer mensupları, kıymetli Bolulular, hanımefendiler, beyefendiler, gıda sektörümüzün yükselen firmalarından Helavet Gıda tarafından gerçekleştirilen yeni fabrika yatırımının açılış töreninde sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Vekilimiz, valimiz, belediye başkanımız aslında burada konuşmaları lazım ama biliyor, malumunuz Sakarya'ya yetişmemiz lazım. Sayın Cumhurbaşkanımızla programımız var. Onun için hızlıca konuşmaları bitirelim dedim. Ben kürsüyü işgal ediyorum şu anda. Tabii Sayın sunucumuz da bahsetti. Ben buranın aslında yapımı aşamasında kimseye haber vermeden burayı ziyaret ettim. Ne oluyor, ne bitiyor, nasıl gidiyor diye gerçekten o zaman da arkadaşlarımız anlattılar. Gerçekten etkilenmiştim. Şimdi o fabrikanın açılışını yapıyor olmaktan da ziyadesiyle memnunluk duyuyorum. Bir Sanayi ve Teknoloji Bakanı'nın en mutlu olduğu an nedir diye sorsanız herhalde yeni açılışların, yeni yatırımların açılışlarının yapıldığı zamanlardır derim. Hamdolsun Türkiye'nin dört bir yanında yeni açılışlara yetişemediğimiz bu anlamda çok bereketli bir dönemden geçiyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte Antakya'da mobilyacılar sanayi sitesi başta olmak üzere birçok eserin açılışını yaptık. Daha sonra Gaziantep ve Şanlıurfa'da sanayiden tarıma, hatta turizme kadar birçok sektörde açılışlar gerçekleştirdik. Her gittiğimiz şehirde hamdolsun büyük bir coşku ve heyecanla karşılaştık. Bu teveccüh herkese nasip olmaz. Biz bunun gerçekten farkındayız. İşte bu teveccühe layık olabilmek için ülkemizin kalkınma ve refahı yolunda e, memleketin her bir karışını e, ziyaret ediyoruz. Her bir metrekaresini arşınlıyoruz. Sanayicimizle omuz omuza gecemizi gündüzümüze katarak çalışmaya devam ediyoruz. İşte bugün de Ankara-İstanbul hattındaki önemli konumu ve yüksek potansiyeliyle göz bebeğimiz Bolu'dayız. Ülkemizin en önemli yatırım akslarından biri üzerinde bulunan şehrimizin her dönemde yanında durmaya devam ettik. Bolu'nun neresine bakarsanız bakın bizim hizmetlerimizi görebilirsiniz. Patates deposu yapılmak istenen e, Bolu Tüneli tek başına adeta bir hizmet öyküsü olarak aslında saatlerce anlatmaya değer. Detaylara girmeyeceğim. Çünkü Bolu'ya, Gerede'ye hizmetlerimizin en e, önemli şahitleri zaten siz değerli hemşerilerimizsiniz.
Bugün Gerede'de ülkemize katma değer sağlayacak büyük bir yatırımın açılışında bulunuyoruz. Halavet Gıda'nın vizyoner bir bakış açısıyla tasarlayıp hayata geçirdiği gıda jelatini üretim kapasitesi bakımından Avrupa'nın en büyük fabrikasının bugün resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Takip edenler bilecektir. Türkiye'deki ilk kolajen üretimi iki bin on iki yılında yine Halavet Gıda tarafından yapılmıştır. iki bin on iki yılında başladığı sığır jelatini ve kolajen üretimiyle ithalat ve ihracat oranlarını ters yüz eden firmamız inşallah bu yeni yatırımıyla, yeni tesisiyle birlikte Türkiye'nin dünya ihracatından çok daha fazla pay almasını da sağlamış olacaktır. İhracatımızı yukarılara taşıyacaktır. iki bin yirmi yılında elde ettiği elli altı milyon dolarlık cironun yüzde altmışını ihraç eden, e, Tuzla fabrikası şu an için altmış ülkeye ihracat gerçekleştiriyor. yirmi beş milyon dolar yatırımla, yani iki yüz elli milyon liralık yaklaşık bir yatırımla kurulan bu fabrikada firmamızın gücüne güç katacak, Türkiye'nin ekonomisine güç katacak. Burası ilaç, gıda, sağlık ve kozmetik sektörlerine yönelik üretim yapacak. Başlangıç olarak seksen kişiye istihdam sağlayacak, yıllık yedi bin ton yenilenebilir jelatin üretim kapasitesiyle bu fabrikamız üretimine start veriyor. İnşallah iki bin yirmi iki yılında da yıllık beş bin ton kapasitesi, kapasiteli yeni kolajen hatlarını devreye sokacak. Hedef üretiminin yüzde doksanının ihraç edilmesi. Bugün açılışını yaptığımız Gerede fabrikasıyla birlikte firmamızın iki bin yirmi bir cirosunun seksen milyon doların üzerine çıkmasını, toplam istihdamının da yüz seksenin üzerine çıkmasını, e, bekliyoruz. Tabii rakamlar o kadar hızlı değişiyor ki belki bu rakamlar biraz aşağıda da kalmış olabilir. Tabii böyle başarılı firmalarımızı biz bakanlık olarak, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı olarak hiçbir zaman yalnız bırakmıyoruz. Halavet Gıda'nın Tuzla'daki fabrikası için olduğu gibi bu fabrikamıza yönelik de yatırım teşvik belgemizi daha önce düzenlemiştik. Her zaman altını çizdiğimiz, her zaman konuşmalarımızda bahsettiğimiz bir husus var. Türkiye'nin gündemini yatırım, istihdam, üretim ve ihracatta tutmakta biz hükümet olarak kararlıyız. İşte bunun en güzel örneklerinden bir tanesini de bugün açılışını gerçekleştiriyoruz. Peki bu yeterli mi? Benim açımdan yeterli değil.
Yaptığı Ar-Ge çalışmalarıyla jelatin serüvenine başlayan Halavet Gıda'nın e, bakanlığımız desteğiyle bir Ar-Ge merkezinin yakışacağına inanıyorum. Kendilerinin deri sektöründe bir Ar-Ge merkezleri var ama jelatin sektöründe de bakanlığımızdan akredite bir e, Ar-Ge merkezinin firmaya çok yakışacağını inanıyorum. Ben buradan e, İcra Kurulu Başkanı Yusuf Bey'e de buradan çağrımı yapmış olayım. İnşallah en kısa zamanda e, gelin e, inovasyon çalışmalarınıza güç, güç katacak Ar-Ge merkezinizi bizim desteklerimizle beraber kurun diyorum. İnşallah. Değerli misafirler, son on dokuz yıldır her alanda sanayicimizin, üreticimizin, emekçimizin yanında durmaya çalıştık. Bundan sonra da buna devam edeceğiz. Türkiye'nin dört bir yanında çarklar dönsün, istihdam oluşsun diye büyük bir gayretin içerisindeyiz. Gerede'de de önemli bir sanayi birikimi var. İşte bugün bizlere ev sahipliği yapan Gerede Organize Sanayi Bölgesi'nin iki bin üç yılında altyapısı, iki bin on altıda da e, eksik kalan imalatları bakanlığımız destekleriyle tamamlandı. Proje için bugüne kadar yaklaşık yirmi yedi milyon liralık biz kredi kullandırdık. Bu bölgede yer alan otuz sekiz sanayi parselinin tamamı sanayicilerimize tahsis edilmiş durumda. Üretime geçen yirmi parselde şimdiye kadar bin kişilik istihdam sağlandı. Diğer parsellerde de imalatlar devam ediyor. Fabrikalarımızın inşaatları devam ediyor. Gerede ilçemizin değer bir organize sanayi bölgesi olan e, Geri, e, Gerede Deri O S B'nin arıtma tesisinin ihalesini de geçtiğimiz yıl gerçekleştirdik. Şu anda orada da yapım çalışmaları devam ediyor. Tabii gelip geçerken Gerede'ye uğradığımız için hem vekilimiz hem belediye başkanımız bu konuları sık sık konuşuyoruz. Ee, Gerede bu manada çok önemli bir potansiyele sahip. Tabii e, burada savunma sanayimizin önemli firmalarından bir tanesi Assan'ın da önemli bir yatırımı olacak. Rahmetli Erbakan hocamızın açtığı neydi firma? Gerkonsan'ı inşallah tekrar sanayimize kazandıracağız. Orada da yatırım çalışmaları devam ediyor. Gerede Deri O S B'nin e, depolama tesisi e, yapım işleri de inşallah bu sene içerisinde tamamlanmış olacak.
Gerede bizden ne talep ettiyse yerine getirdik. Bundan sonra da biz her zaman Gerede'nin yanında vekillerimizin, belediye başkanımızın, il başkanımızın yanında durmaya, Sayın Valimizle beraber bu süreçleri e, koordine etmeye devam edeceğiz. Ben sözlerime son verirken Halavet Gıda'nın bu yeni fabrikasının ülkemize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Gerçekten bu stratejik bir yatırım. Bu stratejik yatırımın devamıyla birlikte ülkemizi bu alanlarda en önemli oyunculardan biri haline getirmemizin önünde hiçbir e, engel yok. Biz bunu başarabiliriz. İnşallah daha nice böyle yatırımları Bolu'muza, Gerede'ye kazandırırız diyorum. Hepinizi saygıyla, e, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Evet. Faruk Bey gel. Avrupa'nın en yüksek jelatin kapasitesine sahip. İnşallah kolajen üretimine de iki bin yirmi iki yılında başlayacak. Bu değerli tesisin, bu yatırımın Bolu'muza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını, bol bereketli kazançlar getirmesini diliyorum ve kurdeleyi kesiyoruz. Ya Allah, Bismillah.
T V Bolu nokta com.